Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz lahana çorbası tarifi vereceğim. Önce malzemeler. İnce kıyılmış 250 gram beyaz lahana, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 adet kuşbaşı doğranmış kuru soğan, 1 yemek kaşığı un, 1 miktar sıvı zeytinyağı karışımı, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay bardağı süt, su, tuz, üzeri için karabiber ve maydanoz. Bir miktar sıvı yağ ve zeytinyağımızı tenceremize koyuyoruz. Küp doğranmış 1 adet soğanımızı da ekliyoruz. Yağda soğanımızı biraz kavuruyoruz. Daha sonra üzerine 250 gram kadar beyaz lahanamızı ekliyoruz. Rendelediğimiz havucumuzu da ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Lahanalar biraz yumuşayınca da diğer malzemelerle devam edeceğiz. Şimdi ağzını kapatıyoruz ve lahanamızın yumuşamasını bekliyoruz. Lahanalarımız ve havuçlarımız biraz yumuşadılar. Şu an üzerine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve zerdeçalını koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar da zerdeçal koyuyorum. Ve karıştırıyorum unla beraber. Biraz kavuruyorum. Unu özdeşleşmesi için koyuyoruz. Yoksa çorbamız su gibi olur. Un koymak istemeyenler patates de rendeleyebilir ama un daha güzel kıvam veriyor ve lezzet veriyor. Zerdeçal da hem vitamin hem sağlık, biraz da sarı bir renk vermesi için. Unla zerdeçalla kavurduktan sonra unumuzun topaklaşmaması için bir su bardağı soğuk suyumuzu ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü de ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da kaya tuzumuz var. Ben çorbalarda genellikle kaya tuzu kullanıyorum. 1 litre de kaynamış suyumuz var.
Lahanaları ağzını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Lahanalar piştikten sonra blenderdan geçireceğiz. Lahanalarımız ve havuçlarımız yumuşadılar. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. İnce doğranmış maydanozumuzu da ekliyoruz. 1-2 dakika daha kaynatacağız ve servise hazır olacak. Çorbamız pişti. Şimdi kasemize alıyoruz. Üzerine karabiber serperek servis ediyoruz. Herkese afiyet olsun.